Merhaba arkadaşlar. Yanımda Fatih var ama Fatih oynamayacak, sadece bana destek olacak arkadan.
Evet.
Ve arkadaşlar Mortis'i çıkardım.
Yani Mortis çıktı. Bir de bir tane daha karakter çıkmıştı. O neydi? Aa şu.
Bu. Bir de Pam çıktı.
Evet.
Colette'yi gösterdik değil mi?
Evet, onu öbür Brawl Stars'ta göstermiştik.
Bir de şu karakter çıktı arkadaşlar.
Evet.
Bu bende yoktu.
Evet. Bir de bana şey çıkmıştı. Emir çıkartmıştı. Neydi o? Bibi miydi? Neydi?
Herhalde Bibi'ydi.
Evet.
Bana bir de ben bana mı Bibi?
Yo. Bana çıktı sadece.
Yok, Bibi ne?
Ya Bibi işte şey. Altay'ın sende yok. Sana çıkmadı ki. Göstereyim, dur Altay'ın.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var?
Oğlum çık şuradan.
Sokaklar benim, olur yanar bu jant.
Aa bak Bibi bu.
İşte bir bu bana bu çıktı.
Edirne Iğdır arası yolum bulan.
Ben çıkardım.
Sağdan girerim.
Sol şeritteyim, maganda derler, iplemez ritim.
Evet, o zaman arkadaşlar oynamaya başlayabiliriz.
İbresi 200 yetmez benzin. Gençliğim önümde, yollar hep benim.
Ve arkadaşlar papyonuma bakın.
Param bitti aga, bankaya doğru.
Çok güzel papyonum var değil mi?
Soygun var ama akşama doğru.
Evet.
Yetmeyecek para, borç verir misin?
Hadi başla.
Soygundan sonra öderim borcu. Taktım belime, vitesim 5'te. Son surattayım ölüme gidişte.
Evet arkadaşlar, kanalın adını değiştirmeyi düşünüyorum.
Ölmezsem eğer süreceğiz banka.
<laughs> Hayır hayır.
Akşama doğru saati de 5'te.
Kanalımıza kürekçi de olabilir.
Taktım belime, vitesim 5'te.
Çünkü burada bu adamın küreği var.
Son surattayım ölüme gidişte.
Yok öyle bir şey.
Ölmezsem eğer süreceğiz banka. Akşama doğru saati de 5'te.
Kürekçiyim ben. Ben çekerim ben. Niye kürek çekmiyor? Fatih. Sen tabii.
Hadi oğlum kırsana kutuyu. Adam gel çabuk ona saldır.
Allah. Allah.
Bir dakika, internet çok yavaş.
Çok yavaş çekiyor arkadaşlar.
Evet.
İnternette birazcık az kullanılan, evde internet kalmadı. Hepsini sömürdüler.
Bu arada arkadaşlar şu anda i butonundan dost kanallarımıza abone olabilirsiniz.
Olamazsınız. Yalan söylüyor.
Olabilirsiniz. İ butonu çıktı şu anda, ona tıklayın ve dost kanallarımıza abone olun.
Yalan söylüyor, çıkmadı.
Onların da güzel videoları var. <laughs> Abone olun.
Hiç güzel videolar yok.
Bir Ceylan takımı videosu yok. Ona da atacağız inşallah Allah'ın izniyle.
Atmayacağız.
<laughs> Atacağım atacağız.
Hava topu çekek mi?
Kazandınız mı? Biz banere kafa topu koyduk ama çekmiyoruz. Çekeceğiz arkadaşlar kafa topunu en yakın zamanda.
Evet arkadaşlar. Ve benim...
8 biti ama az kaldı.
Evet arkadaşlar, bu adamın 8 tane biti varmış. Sonra da çıldırmış. Robota dönmüş.
Çıktı duman.
Ama yolları dar.
Kendi beynini
Arabada levyan var,
Ne alaka?
buzdolabına
8 bit
sorun mu var?
aktarmış.
Sokaklar benim, olur
piksel gibi bir şey demek.
Yok oğlum, 8 tane biti varmış işte adamın.
yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolum bulan.
Sağdan girerim.
Hadi hadi çabuk ol.
Sol şeritteyim,
Kitlenmiş adam.
Oyna. Bir tur daha oyna.
maganda derler, iplemez ritim.
Aa, o zaman şey oynayalım bir dakika.
İbresi 200 yetmez benzin.
Bu turdan sonra şey oynayalım.
Gençliğim önümde, yollar hep benim. Param bitti aga, bankaya doğru.
Yeni gelen sen map yaptın mı?
Soygun var ama akşama doğru.
<laughs> Nasıl yapmadın?
Yetmeyecek para, borç verir misin?
Yaptım ama o yüklenmedi.
Soygundan sonra öderim borcu.
Mesela yüklenir mi?
Taktım belime, vitesim 5'te. Son surattayım ölüme gidişte.
Man, bir tane daha yapmıştın, onu oynayak.
Ölmezsem eğer süreceğiz banka.
Gerçi ona da iki kişi lazım ya, boş ver.
Akşama doğru saati de 5'te. Taktım belime, vitesim 5'te. Son surattayım ölüme gidişte.
Hesaplaşma mı yapmış?
Ölmezsem eğer süreceğiz banka. Akşama doğru saati de 5'te.
Ama boş harcama şeyini.
Ama ben böyle gitmeyi seviyorum arkadaşlar. Benim kürekle yürüdüğümü sansınlar diye. Sakatım ya.
<laughs> Sakat mısın?
Beni sakat sanmasınlar. Kürekle yürüyorum.
Hesaplaşma zamanı.
Hesaplaşak mı? Hesabı kim ödeyecek? Siz ödeyeceksiniz hesabı. Evet arkadaşlar. Şimdi şu üsttekini alıyorum. Aldım gitti.
Al bakalım. Aa, az kalmış. Sonra şey oynayalım. Yeni gelen map var mı burada? Soygun map'i varmış. Günün kazananı. Boş ver. Başka bir şey oynayabilirsin.
Dur ya, ben bunu oynayayım. Bunu oynayayım ya, ben soygunu seviyorum.
Soygun var ama akşama doğru.
Evet var. Evet arkadaşlar. Ya, paramızı yakında biriktirirsek bunu alacağım.
Tamam hadi çabuk ol. Oyna. Oyna. Oyna.
Oynuyorum. Her gibi.
Hadi hadi.
Ne yaptın teli belirsiz.
Çıktı duman.
Ama yolları dar.
8 bit yanımda.
Arabada levyan var, sorun mu var?
O da oynuyor oyunda.
Sokaklar benim olur yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolun bulun.
Hiçbir amacı yok
Sağdan girelim.
Sol
oynamanın, böyle
Bak dışarı çıkma.
şeritteyim, maganda derler, iplemez ritim.
oynamak.
O niye bu kasıyor ya Mortis'le?
İbresi 200 yetmez benzin. Gençliğim önümde, yollar hep benim.
Mortis yeni aldım ya, yeni oyuncu kasışı.
Param bitti aga bankaya doğru. Soygun var ama akşama doğru.
Öyle şey mi? Oğlum dışarı çıkmasan adamlar seni görür gelir sana saldırır.
Yetmeyecek para, borç verir misin? Soygundan sonra öderim borcu. Taktım belime vitesim 5'te.
Saldırıyor zaten şu anda.
Son surattayım ölüme gidişte.
Aa, senin kasan da canı gidiyor ha.
Ölmezsem eğer söz banka.
Lan kim vuruyor benim
Akşama
Senin kasaya da
kasayı?
doğru saat yine 5'te.
saldırıyorlar.
Taktım belime vitesim
8 bit sen mi?
Git çabuk çalılara saldır.
5'te. Son surattayım ölüme gidişte. Ölmezsem eğer akşama doğru saat yine 5'te.
Çalılarda var o kesin bak. Kontrol et. Aa geliyor bak bak geliyor.
Bizi öldürecek adam. Bizim kalemize bir daha
Sen de git istersen onların şeyine saldır. Bunlar hallediyor zaten.
Tamam.
Tamam o gidiyor gidiyor, sen gitme.
Hadi iki kişi kaldı.
Geldi öldür. Tam onların kasasının canı da azaldı tam. Ama bizimki daha az. Dur dur. Hemen adamı gördüğünüz anda saldırın. Olmadı lan, kasa kırıldı, kırılacak. Maç bitti. Yenilgiye uğradım.
Yenilgiye uğradık. O zaman ben karakterimin değiştirmesi tam sırası. Pam'ı alacağım.
Bence Edgar'ı al.
Edgar ne oğlum?
Ya da şu. Bunu.
Tamam. Sorgu.
Surgu.
<laughs> Arkadaşlar bu adamı sorguya çıkmışlar. Adı da bundan sonra sorgu olmuş.
Evet Leon, sen kaleyi koru. 3 kişi <laughs> adamlar 3 kişi geliyor ha.
Boş ver. Bizi fark etmeyecekler asla.
Ben
Çekti duman.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur, yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolum bulan.
Sağdan girerim.
Sol şeritteyim, maganda derler, iplemez ritim. İbresi 200 yetmez benzin. Gençliğim önümde, yollar hep benim.
aklıma bir tane şarkı geldi.
Param bitti aga, bankaya doğru. Soygun var ama akşama doğru.
Neymiş o şarkı?
Yetmeyecek para, borç verir misin?
Leyla.
Soygundan sonra öderim borcu.
<laughs>
Taktım belime, vitesim 5'te. Son sürattayım ölüme gidişte. Ölmezsem eğer soyacağız banka. Akşama doğru saati de 5'te. Taktım belime, vitesim 5'te. Son sürattayım ölüme gidişte. Ölmezsem eğer soyacağız banka.
Kim söylediğini söylemem Leyla'yı.
Akşama doğru saati de 5'te.
<laughs>
Neyse neyse.
Neyse neyse. Artık sen de bir neysen bilemedik.
<laughs>
Aa, sana şey gelmiş. Bitti ama.
Ne gelmiş? Özel güç mü?
Hı, İçki içmişsin. Ama bizim kasayı kırdılar zaten. Boş ver.
Kasaya mayın yerleştirmişler, patlattılar. Evet arkadaşlar, bugün yeni kanalımızın adı ne biliyor musun?
Hı, ne kürekçi mi?
Yo. Sugi.
<laughs>
<laughs>
Neyse. O zaman arkadaşlar bugünkü videoda bu kadardı.
Hayır, bu kadar değildi.
Bu kadardı.
Bu kadar değildi.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize bay bay.
Etmiyorum ben, teşekkür. Teşekkür etmiyorum. Arkadaşlar videoyu bitirelim mi?
Bitirelim. Hadi görüşürüz.